Abi dünyaya 44 dakikada bir sinyal geliyormuş.
Gelirler.
Abi geliyorlar derken kim geliyor?
Anunnakiler.
Anunnakiler mi? Onlar kim abi ya?
Onlar bizden önce de buradaymışlar ama bu dünyada altın rezervi falan bitince gitmişler buradan he.
Abi bunlar bana çok sallama geliyor. Ben inanmıyorum ya.
Bu Mısır piramitlerini, Sümela Manastırı'nı
He abi.
yapsana şimdi. Kim yaptı?
Kim yaptı abi? Onlar mı yaptı abi?
Onlar. Anunnakiler. Şimdi evrene mesaj gitmesi. Şimdi duyma teknolojileri var.
Şimdi bunlar her yeri dinleyebiliyorlar mı abi ya?
Her yerde.
Nereye giremiyorlar abi?
Berberler. O yüzden bu tarz konular hep orada konuşulur. Bilimsel olarak berberde ele alınır bunlar. Kadir Alkan da bir proje bu arada. Ona gitmek zorundayız. Biz gitmezsek mesaj alamayız. Bu Donald Trump, Elon Musk, Bill Gates. Bunların yüzleri niye kırmızı beyaz? Sakal yok, hepsi birbirine benziyor. Çünkü deforme olmuşlar gide gele. Yolcu bunlar. Yolcu.
Abi maşallah bayağı bilgilisin ya sen.
Sana bir kitap vereceğim, onu oku. Yapsana Mısır piramidini. Hazreti Nuh oğluna seslenmiş. Gel gemiye diye dağın tepesindeki oğluna, dağlar sularla kaplı. Sesi nasıl gitmiş oraya? Üstün bir teknoloji varmış. Sıfırlanmış ama Nuh'tan sonra. Yani bu gelen mesaj, sinyal kaç dakikada bir gelir demiştin?
44 abi.
44.
Ne oldu abi? Onun da mı bir anlamı var?
Paralel evrendeki Malatyalılar.
Ya siktir.
Bak.